Selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Konumuz dönerek ilerleyen cisimler, dönme kinetik enerjisi, eylemsizlik momenti. Şimdi sadece dönme hareketi yapan bir cismi inceleyelim. Yani O noktası her tarafında sadece omega açısal hızıyla dönebildiğini düşünelim. Şöyle bir L noktası alıyorum. Kütle merkezine olan uzaklığı R bölü 2. Dönme noktasına olan uzaklığı. Bu K noktasını alıyorum. R kadar uzaklıkta. Bakın önceden hatırladığımız kadarıyla çizgisel hız açısal hız çarpı yarıçap diye yazılıyordu. Biz K noktasının çizgisel hızını yazarken açısal hız omega çarpı uzaklığı R. L noktasının çizgisel hızını yazarken de omega çarpı R bölü 2 yazmamız gerekir. Bu sadece dönme hareketi yapan cisim için. Yani bu dönme noktasına olan uzaklık ne kadar fazlaysa çizgisel hız o kadar da fazla olacak. Bakın bu sadece öteleme hareketi yapıyor. Bunun her noktasının hızı bakın aynıdır. Mesela bu noktasının hızı V'dir. Burada da V'dir. Bu noktasının hızı V'dir. Burada da V'dir. Dikkat ederseniz bu dönme noktasından uzaklaştıkça çizgisel hızda artış oluyor. Şimdi dönerek ilerleyen, kaymadan dönerek ilerleyen bir cisim ele alalım. Bakın bu dönmeden dolayı bir tur attığını varsayıyorum. Bir turda kütle merkezi bir çevre kadar, yani yarı R dersek 2 pi R kadar yol alacak. Öteleme hareketinden dolayı arkadaşlar. Ötelemeden dolayı 2 pi R kadar yol alacak. Yani V hızı 2 pi R ile orantılı olacak. 2 pi R'yi V çarpı T diye yazabilirim. T sürede gitmişse. Şimdi kütle merkezi hızını burada da şöyle V diye gösterebilirim. Gelelim K noktasına. K noktası ötelemeden dolayı yine buradan buraya gitmiş. Yani 2 pi R kadar yol gitmiş. Ötelemeden dolayı bir hız çizeceğim. O hız arkadaşlar kütle merkezi hızları aynı olur. Çünkü aynı miktar yol aldı aynı süre içinde. Dönme hızı olarak, öteleme hızı olarak bunu çizdim. Bir de dönme hareketi yaptı bakın aynı zamanda. Şöyle çemberin çevresi kadar yol aldı. Ve dönüş yönüne göre arkadaşlar dönme hızını şu şekilde döndüğü için şu dönme yönünde gelip buradan T çizerek şöyle yarıçapa dik olacak şekilde çizerek göstereceğiz. V'ye eşit olur. Çünkü ötelemeyle gidilen yol ve dönmeyle gidilen yol eşit. Bu da dönme hızı olarak K noktasına işaretlenebilir. Şimdi K'nın anlık hızını, yani yere göre hızını bulmaya çalışırsam bu ikisinin bileşkesi alınır. Dolayısıyla K'nın yere göre hızı arkadaşlar 2V olarak bulunmuş olur.
Şimdi L noktasını ele alalım. L noktası O ile aynı hizada, bakın şöyle. L noktasını ele alalım. Yine L noktası arkadaşlar buradan buraya kadar ötelemeden dolayı yol aldı. 2 pi r kadar. Yani kütle merkeziyle aynı yol aldığı için öteleme hızını şöyle aynısı olarak çizeceğim, kütle merkezi hızı olarak. Bir de dönmeden dolayı bakın böyle dönüyor. Gelip buradan teğet çizdiğinizde T eksen üzerinde şöyle yarıçapa dik olan hız şu şekilde çizilir. Yarıçapa da dik olduğu için şuraya dik açı koyuyorum. Yine V olarak çizmem lazım. Çünkü döndüğü zaman çemberin çevresi kadar yol alıyor. Bu da çemberin çevresi kadar. Demek ki bu hızla bu hız eşit. Aynı sürede aynı yolu aldıkları için. Bunların bileşkesi de L'deki hızı verecek bize. Bu da kök 2V'dir bakın. Yönü de şöyle bir şey. Demek ki L'nin hızını şuraya kök 2V diye yazıyorum. Şimdi gelelim M noktasına. Arkadaşlar onu da yeşille gösteriyorum. Bakın M noktası ötelemeden dolayı şöyle V hızına sahip. Yine çemberin çevresi kadar yol gittiği için. Dönmeden dolayı da şöyle gelip teğet çizdiğimizde bakın sola doğru olacak buradaki teğet. Böyle çizeceğim. Yine M noktası dönmeden dolayı çemberin çevresi kadar yol aldığı için bunu da V yazıyorum. Dönme hızı diye. Şimdi bakın bu ikisinin bileşkesi de 0 oldu arkadaşlar. Dolayısıyla M'nin yere göre hızı 0'dır diyebilirim. Şimdi bu tip sorularda pratik olarak şunu yapacağız bakın. Kütle merkezi hızının şu V'nin şuraya olan uzaklığına bakacağız. R kadar. Şuradan baktığımızda R kadar bakın. O zaman V hızı R ile orantılıdır diye düşüneceğiz. Şimdi bu noktamızın yere değme noktasına olan uzaklığı 2R olduğu için K'nın hızı arkadaşlar 2R ile orantılı. Yani R ise 2R 2V'dir diye böyle hemen yazabileceğiz. L noktası için düşünürsek burası R, burası R, burası 90 derece olduğundan şu LM uzaklığı bakın kök 2R olur. Hemen orantımızı kuralım yine. M'nin hızı orantılı kök 2R ile. R'de V ise kök 2'de kök 2V olur. M'nin hızı da kök 2V'dir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi dönme kinetik enerjisinden söz edelim. Bakın O üstü eksen etrafında dönebilen bir basket topu düşünelim. Basket topu ilerleme hareketi yapmıyor. Yani öteleme hareketi yapmıyor. Bizim bildiğimiz manada öteleme kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kare diye bir şey yazamayız. Ama ben bunun üzerinden küçük bir parça alsam şöyle M1 kütlesi, bunun V1 gibi bir hıza sahip olduğunu görebiliyorum. Omega açısal hızıyla dönüyorsa V1 hızımız açısal hız çarpı yarıçap olarak yazılacak.
Bunun da bir kinetik enerjisi olacak. 1 bölü 2 mv1 kare gibi. M2 kütlesini alsam bunun da bir çizgisel hızı olacak. O da açısal hız çarpı R2 diye yazılacak. Bunun da bir kinetik enerjisi olacak. 1 bölü 2 mv2 kare kadar. Bu top 1000 tane böyle parçadan meydana geliyorsa 1000 tane parçaların kinetik enerjileri toplamı da arkadaşlar dönme kinetik enerjisini verecek bize. Öteleme kinetik enerjisi yok ama dönme kinetik enerjisi bu küçük küçük parçaların sahip olduğu kinetik enerjilerin toplamı gibi düşünülerek bulunabilir. Şimdi bakın V'leri açalım. Enerji kinetik dönme 1 bölü 2 M1 omega çarpı R1'in karesi. Omega kare çarpı R1 kare artı 1 bölü 2 M2 yine V yerine omega kare çarpı R2 kare yazacağım. Karesi yerine tabii. R2 kare. Varsa daha da böyle devam edeceksiniz. Bakın 1 bölü 2'ler omega kareler ortak. Buradan 1 bölü 2 omega kare parantezini aldım. Burada M1 R1 kare kaldı. Burada M2 R2 kare kaldı. Artı nokta nokta gidiyor. Şimdi bakın dönme kinetik enerjisi buradan formül olarak şöyle bulunur. Şurası eylemsizlik momenti diye geçer. Eylemsizlik momenti. Yani dönmeye karşı olan direnç gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunu da I ile gösteriyoruz. Bunu da formül olarak dönme kinetik enerjisini enerji kinetik dönme arkadaşlar 1 bölü 2 IW kare, yani omega kare daha doğrusu şeklinde bulunur. Şu şekilde. Arkadaşlar eylemsizlik momenti bu cismin şekline göre, dönme ekseninin yerine göre değişiyor. Şimdi birazdan onları göstereceğim size. Onun için bu I'yi ezberlemek zorunda değiliz ama dönme eksenin yerine göre değiştiğini, cismin şekline, biçimine göre değiştiğini de unutmayalım. Bu sadece dönen cisim olduğu için bunun bir dönme kinetik enerjisi vardır. Fakat bakın burada da aynı şekilde dönme kinetik enerjisi var bu parçanın. Fakat bu dönerek ilerleyen cisim olduğu için hem öteleme kinetik enerjisi hem de dönme kinetik enerjisi vardır. Öteleme kinetik enerjisi klasik olarak bizim bildiğimiz 1 bölü 2 mv kareden bulunan kinetik enerji arkadaşlar. Bakın cisim kaymadan dönerek ilerliyorsa hem dönme hem de öteleme kinetik enerjisi vardır. Ve toplam kinetik enerji dönme kinetik enerjisi artı toplam enerji kinetik enerji dönme kinetik enerjisi artı öteleme kinetik enerjisi olarak arkadaşlar yazılarak bulunabilir. Öteleme artı enerji kinetik dönme.
Şimdi bunun için çıkarmaya çalışalım. Eylemsizlik momentini ben size 2 bölü 5 mr kare alın diye veriyorum. Size verecekler yani bunu. Ezbere istemezler. Ben toplam kinetik enerjiyi bulmaya çalışacağım. Enerji kinetik top yazayım. Toplam manasında. Şimdi bizim klasik manada bildiğimiz kütle merkezi hızını kullanarak yazacağımız 1 bölü 2 mv kare kinetik enerjisi, öteleme kinetik enerjisi artı 1 bölü 2 I çarpı omega kare gelecek. Bakın bu verilen I değerini ben şuraya yazacağım. I yerine 2 bölü 5 mr kare yazdım. Şimdi bu omega kare yerine de V bölü R'nin karesini, yani V kare bölü R kare yazıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şöyle. Böylece her iki terimi mv kareli hale getirmiş oluyoruz. Bunları da topladığımız zaman 2 bölü 5 bir daha 7 bölü 5 10 bölü 5 mi geliyor? 7 bölü 10 geliyor. 7 bölü 10 mv kare olmuş olacak. Enerji kinetik toplam. Şimdi bu tekerleğin ya da kürenin böyle bir yüksekliğe çıktığını düşünelim. Çıkabileceği yüksekliği bulmak istiyorsanız buradaki toplam kinetik enerjisini, yani dönme artı öteleme kinetik enerjisinin toplamını şunu 7 bölü 10 mv kareyi MGH'e eşitlemeniz gerekiyor bakın. Ama bu silindir olsaydı silindirin eylemsizlik momenti mr kare bölü 2 diye veriliyor. O zaman şuraya daha değişik değer koyacaktınız. 2 mr kare bölü 2. Buna göre çıkan değer de burası da farklı olacaktı ama sonuçta mv kareli cinsten gelecek. Bakın bazı cisimlerin eylemsizlik momentinin yerlerine göre, kütle merkezinin yerlerine göre hep bunlara bakın. Kütle merkezinden geçen eksene göre eylemsizlik momenti çubuk olduğu zaman 1 bölü 12 ml kare. Kenar uzunluğu AB olan M kütle dikdörtgen levhanın eylemsizlik momenti 1 bölü 12, 1 bölü 2 M kare artı B kare. Yani kenar uzunluğunun kareleri toplamı. Sadece M kütleli bir cisim R yarıçapında dönüyorsa M R kare. Bunu bilmenizde fayda var. Şunu aklınızda tutun. Atomda falan lazım olacak. O yüzden söyledim. Sadece şunu aklınızda tutmaya çalışın. Bakın bu içi dolu disk şeklinde olursa M R kare bölü 2 oluyormuş. İçi boş silindir olursa M R kare oluyormuş. Ne bileyim içi dolu olursa M R kare bölü 2 geliyormuş. İçi boş kürenin eylemsizlik momenti kütle merkezinden geçen eksene göre 2 bölü 3 M R kare. Dolu küre olursa yine kütle merkezinden geçen eksene göre 2 bölü 5 M R kare oluyormuş. Dönme eksenin yerine göre değiştiğinde şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir yorumla söyleyebiliriz. Bakın hatta hesap yapalım. Şöyle bir çubuk düşünelim. Şimdi bunun kütle merkezi burası olsun. O noktası. İşte burası L bölü 2. Burası da L bölü 2 kadar uzakta olacak. Çubuğun boyuna L dedim.
Bakın bunun için kütle merkezinden geçen eksene göre eylemsizlik momenti bir ml kareydi. Şimdi biz şu uç noktadan geçen eksene göre, buraya göre eylemsizlik momentini bulmaya çalışalım. I diyelim buna. I bulunurken arkadaşlar kütle merkezine olan, kütle merkezinden geçen eksene göre olan eylemsizlik momentine kütle çarpı bunun buraya uzaklığı. Yani şunu alacağız. Kütle merkezinden geçen eksene olan uzaklık. Yeni eksenimizin kütle merkezinden geçen eksene göre olan uzaklığını alacağız ve bunun karesini alacağız. Buraya 1 bölü 12 yazıyorum. 1 bölü 12. Burası da ml kare bölü 4 yapıyor. Paydalarını eşitleyip sadeleştirme yaparsanız bunu 3 ile çarptığımda 3 1 daha 4 olur. 3 bölü 12'de şuradan 3 1 daha 4 ml kare bölü 12 gelecek. Ml kare bölü 3 olur. Yani buradan geçen eksene göre olan eylemsizlik momenti daha büyük olduğu için çubuğu buradan geçen eksene göre döndürmek daha zor. Buradan geçen eksene göre döndürmek daha kolay gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Bir ben çözeyim diye bir örnek yapalım. Zor sayılabilecek bir soru tipi. Ama işlemleri ve enerji korunumunu da hatırlamanız için bu soruyu seçtim. Bakın her ikisini de aynı yükseklikten bırakacağız. Biri küre, biri silindir. İkisi de dönerek kaymadan buraya, yani uç noktalara gelecekler. Bunların yere varma hızlarını ve yere varma zamanlarını karşılaştırın diyor. Şöyle dönerek buraya V1 hızıyla geldiğini düşünelim. Çizgisel hızımız V1 olsun. Bunu da şöyle V2 olsun. Şu şekilde dönerek geldiler. Bakın yapacağımız işlem buradaki potansiyel enerjiyi buradaki toplam kinetik enerjiye eşitleyeceğiz. Küre için yapıyorum şimdi bu işlemleri. MGH kadar potansiyel enerji var. Yere vardığı zaman 1 bölü 2 M V1 kare artı 1 bölü 2 I omega kare gibi bir arkadaşlar, hatta omega 1 diyelim, karışmasın. Dönme kinetik enerjisi var. Şimdi yazıyorum. MGH 1 bölü 2 M V1 kare 1 bölü 2. Bakın burada 2 bölü 5 mr kare vermiş. Şunun yerine küreninkini kullanacağız. Tabi burada küreyle çalışıyoruz. 2 bölü 5 mr kare yazacağım. Çarpı V1 kare bölü R kare olarak alacağım. Çünkü açısal hızımız V bölü R'ye eşitti. Şimdi bakın R kareler gidiyor buradan. Şunlar da gidiyor.
İşte bunu 2 ile bunu 5 ile çarptığım zaman üzeri 7 olur. Ortak payda 10 olur. M V1 kare eşittir MGH biçiminde olacak. Buradan hızı çekebilirsiniz. 10 GH bölü 7'nin kökü gibi geldi. V1. Şimdi silindir için yaparsak değişen şey sadece şuradaki I olacak. MGH eşittir 1 bölü 2 M V1 kare artı 1 bölü 2. Bakın silindir için mr kare bölü 2'ni alın demiş. Şunu da mr kare bölü 2 yazdık. Şurasını parantez içine alayım. I olduğu belli olsun. Çarpı V2 kare bölü R2 kare. R kare yani. Şunlar gitti. Bakın burada 1 bölü 4 var. Burada bunu 2 ile çarpmam lazım. 2, 3 kaldı yukarıda. Ortak payda da 4 oldu. M'leri kısalttık. V1 4 GH bölü 3 oldu. İçinde. Şimdi bu ikisini karşılaştırırsak V1 ile V2. Pardon, bu V2 olacak arkadaşlar. Tabii ki ikinci için yapıyoruz. V2 kullanılacak. Şuna da V2 yapayım. Şimdi bakın bu 4 bölü 3, bu 10 bölü 7. Hangisi daha büyük? İşte bunu 3 ile çarpayım, bunu 7 ile 28 yapar. Burası 30 yapar. Dolayısıyla bu daha büyük. Yani V1 V2'den büyük olacak. Zaman olarak düşünürsek aynı yolu olduğu için X, yani eğik düzlemin uzunluğu bakın her ikisi için de aynı. Hızı büyük olduğu için zamanı küçük olacak diye söyleyebilirim. Buradan cevabımız T1 büyük V2, T1 küçük T2 olan E seçeneği olur. Şimdi bir sen çöz demişiz. Bir anlık hız ile ilgili soru. Dönerek ilerleyen bir kürenin kütle merkezinin öteleme hızı V'dir. Küre üzerindeki hangi noktaların yere göre anlık hızlarının büyüklükleri eşittir demiş. Şimdi kısa yolundan yapacağım. R kadar uzakta kütle merkezi hızı R ile orantılı. Şimdi L bakın değme noktasına kadar 2R kadar uzaklıkta. L arkadaşlar 2R ile orantılı. Yani L'nin hızı 2V'dir diyebilirim. K'nın hızı şuraya olan uzaklık kök 2R'ye bakın. Kök 2R ile orantılı. Orantılı kök 2R ile. O zaman K'nın hızı da kök 2 katı gelecek. Şunun kök 2 katı olduğu için. M de yine aynı şekilde kök 2 R'ye uzaklığında. M de benzer biçimde K ile kök 2V hızına sahip olacak büyüklük olarak. Yön olarak farklı. Unutmayalım K'da böyle bir hız. Eğer ki böyle dönerek ilerliyorsa M'de de şöyle bir hız çıkacaktır bileşkesi. L'de sağa doğru şöyle bir hız çıkar. M'de sıfırdı zaten. Böylece eşit olanlar K ve M olacak. Cevap Denizli olur. Videoyu seyrettiğin için teşekkür ederim. Beğen tuşuna basmayı ihmal etme. Bir dahaki videoya kadar kendine iyi bak. Görüşmek üzere.